Umarız kış hakkını verir. Kışın bereketine de ihtiyacımız var. Kar yağışı da yağmur yağışı gibi İstanbul'un doğası için, barajları için, suyu için çok önemli.
İstanbul'da kışla mücadele çalışmaları için hazırlıklar tamamlandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin on iki bine yakın personeli, üç bini aşkın araç ve iş makinesiyle kış boyunca sahada olacak.
altı yüz otuz yedi güzergahta araçlar bekleme yapacaklar ve ringlerini atmış olacaklar. Diğer birimlerimizle beraber on bir bin sekiz yüz on iki personelimiz, toplam üç bin altmış iki aracımız da sahada tüm birimleriyle beraber sahada olmuş olacak.
Bu yıl kışla mücadele çalışmaları için hem filo gençleştirildi hem de filoda mevcut bulunan araçlarda iyileştirmeler yapıldı.
Arkamızda gördüğüm, görmüş olduğunuz araçlar gibi yedi yüz seksen sekiz araç kar küreme kamyonu ve tuz atma aparatlı kamyon. Bunun yüz otuz tanesini daha yeni ve bu sene kendi öz sermayemizle öz malımız olarak belediyemize kazandırmış olduk. yirmi adet de ağır iş makinesini de yine öz sermayeyle bünyemize kazandırmış olduk. beş tane tamir atölyemiz çalışmalar boyunca bütün araçlarımıza hizmet verecek. Aynı zamanda da dokuz bölgede otuz iki adet mobil tamir atölyemizde araçların yanına gidip anında müdahalelerini, küçük bakım ve onarımlarını yapabilecek.
Şöyle bir rakam vereyim. on bir buçuk yaşa yakın bir ortalaması vardı araçlarımızın. Ama şimdi yapılan yeni alımlarla birlikte bu yaş ortalamamız beş buçuğa kadar indi.
En büyük tuz stoklarımızdan birisi de burada. İstanbul genelinde şu anda iki yüz otuz beş bin ton tuzumuz mevcut. altmış bin ton tuzu da ilçe belediyelerimize verdik ve şu anda iki yüz otuz beş bin tonla kışa giriyoruz. üç yüz bin tona yakın bir tuzla seneyi kapatmış olacağız. altmış dört solüsyon tankında saatte yirmi beş ton solüsyon üretebiliyoruz. Depomuzdaki Unimog araçlarımızı görmekteyiz. Bu Unimog araçları çok kritik alanlarda, özellikle zor şartlarda, rampa olan yerlerde çok faydalı araçlardı. Tabii bunların modelleri eskiydi. Tamamıyla baştan sona restore edildi. sekiz ila on bir metreküp arası tuz hacmi almaktaydı. Bu da dolayısıyla depoya gidiyor, tuzunu dolduruyor. sekiz ila on bir metreküp tuzu boşaltıp tekrar tuz deposuna dönmesi gerekiyordu. Bunlar özel aparatlar. Bu kasayla beraber on beş metreküp tuz alıyor. Tek seferde daha çok iş yapıyor.
Çalışmalara eşlik edecek arkadaşlar.
Evet, tüm ekibimiz de arkadaşlarımız da burada. Gerekli tüm eğitimlerini yaptık. Birçoğu zaten deneyimli personellerimizdi.